Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kesirler, ondalık gösterim ve yüzdeler konusunu bitirdikten sonra bu üç konuyla ilgili şimdi karışık yeni nesil sorular çözeceğiz. Evet, kesirler, ondalık gösterim ve yüzdeler dönüşümü ekstra bir konu değil aslında arkadaşlar. Ama bu konuda çok zorlanıldığı için ben bunu bir video olarak sizlere anlatmak istedim. Bu derste kullandığımız kitaplar Mavi Yayınları'nın Matematik Sahnesi, Newton Yayınları'nın All Star Soru Bankası ve Hız Yayınları'nın da Soru Bankası arkadaşlar. Şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk sorumuz. Higrometre havadaki nemi ölçmek için kullanılan bir araçtır. Aşağıda Aydın, İzmir ve İstanbul iline yerleştirilen higrometreler verilmiştir. İzmir iline ait higrometrede okunan değerin İstanbul'dan az, Aydın'dan fazla olduğu biliniyor. Ee, İstanbul'dan azmış. Şöyle yapalım. Aydın'dan da fazla olduğu biliniyormuş. O zaman şu işaretleri koyabiliriz. Buna göre İzmir ilinde higrometrede okunan değerin kesir gösterimi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi ya bunları yüzdeliğe çevirmemiz lazım, ondalık gösterime çevirmemiz lazım ya da bunları kesir gösterimine çevirmemiz lazım. E bunları ondalık gösterime çevirmek bana daha kolay geldi şu an. O yüzden başlayalım. Şimdi beşi ben iki ile çarparsam on olur. Burası iki bölü on olur. Yani sıfır, iki. dokuz bölü yirmi. yirmiyi de beş ile çarparsam yüz olur. dokuz kere beş kırk beş bölü yüz. Bu konuda yapılan en büyük hata kesirleri genişletirken arkadaşlar payı çarpmayı unutmanızdır. Herkes burada sıkıntı yaşar. Yani bu konuda sıkıntı yaşayanlar en çok burada sorun yaşıyorlar. Yani burada paydayı çarptıktan sonra payı da çarpmayı unutmuyorsunuz. Yoksa kesirin değeri değişir zaten. üç bölü beşi de iki ile genişletiyorum. üç kere iki altı, beş kere iki on. Şu sıfır kırk beş, bunu yazmayı unutmayalım. Burası da sıfır altı. üç bölü dört. dördü de yirmi beş ile genişletiyorum. Burası ne oldu? yetmiş beş bölü yüz, sıfır yetmiş beş oldu. Şimdi burada virgülden sonra iki basamak var. Bunları da iki basamak olacak şekilde şöyle sıfır koyarak tamamlayalım. yirmi sekizden büyük bir sayı arıyorum. elli altıdan küçük bir sayı arıyorum. A şıkkındaki yirmi şurada falan olur. Olmaz. altmış burada olur. yetmiş beş burada olur. Ama Bursa seçeneği sıfır tam yüzde kırk beş. Aydın'dan büyük, İstanbul'dan küçük kalır. Bir işveren çalışan işçisinin maaşına yapabileceği zam yüzdelerini bir, iki, üç ve dört numaralı kesirlerle ifade etmiştir. Aralarında şöyle bir diyalog geçmiştir. Bu kesirleri yüzdeye dönüştürüp büyükten küçüğe doğru sıralarsan senin maaşına yukarıdaki yüzdelerden en büyüğüyle zam yapacağım.
İşveren işçi yapıyor soruyu. İşveren diyor ki tebrik ederim, doğru bildin ve en büyük yüzdelik payı hak ettin. Bu diyaloğa göre işçinin sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunları neye çevirmemiz lazım? Yüzdelik gösterime çevirmemiz lazım. Yani paydalarını yüz yapmamız gerekiyor. Ama biraz düzenlememiz lazım. üç bölü dördü ben yirmi beş ile genişletirsem az önceki soruda da gördüm ki yetmiş beş bölü yüz oluyor. yüzde yetmiş beş şeklinde gösterebilirim. Şimdi yirmi iki bölü elli beşe bakıyorum arkadaşlar. Önce gelin bunu bir sadeleştirelim. yirmi iki bölü elli beş. on bir ile sadeleştirirsem payını da paydasını da on bire bölersem ne olacak burası? iki bölü beş olacak. iki bölü beşi şimdi ben yüzdelik gösterim yüzdeyle göstereceğim, yüzdelik sembolle. beşi yirmi ile çarparsam yüz olur. yirmi kere iki kırk bölü yüzden yüzde kırk oldu. Bu ikinci. Şu bir, bu ikinci. Üçüncüye bakıyorum on üç bölü elli iki. Bu şekilde paydasını yüz yapamıyorum. Yine sadeleştirme yapacağım. on üç bölü elli iki. Her e, payı da paydayı da on üç ile sadeleştirirsem burası bir bölü dört gelir. Bunu da yirmi beş ile genişletirsem yirmi beş bölü yüzden yüzde yirmi beş gelecek. Bu da üçüncü. on yedi bölü otuz dörde bakıyorum. on yedi bölü otuz dört arkadaşlar bir bölü ikidir. on yedi ile sadeleştirirseniz eğer bir bölü iki kesrini elde edersiniz. E bu yarım olduğu için ben bunun direkt yüzde elli olduğunu söyleyebilirim. Şimdi büyükten küçüğe doğru sıralayalım. En büyük kim arkadaşlar? bir. Bu yetmiş beş. Sonra elli, kırk, yirmi beş var. Şöyle yapalım. Ee, bu dördüncüsüydü. birden küçük olan dörttür. Yuvarlak içine almayalım, onu silelim. dörtten küçük olan kim? iki. ikiden küçük olan üç. Şıklara bakıyoruz. bir, dört, iki, üç. bir, dört, iki, üç. Cevap Denizli. Bir aktar yukarıdaki üç bitkiyi kullanarak bir kış çayı karışımı hazırlıyor. Karışımda sıfır tam yüzde otuz beş oranında ıhlamur, altı bölü on beş oranında zencefil ve yüzde yirmi beş oranında meyan kökü kullanılıyor. Buna göre iki yüz on yedi gram ıhlamur kullanılan bir karışımda kaç gram zencefil bulunur? Şimdi bakalım arkadaşlar. yüzde otuz beş ıhlamur kullanmış. altı bölü on beş diyor. Bu altı bölü on beşi bir sadeleştirelim. altı bölü on beş. Bunu üçe böleceğim. Bunu da üçe böleceğim. Ne oldu burası? iki bölü beş. Şimdi bunu da ben yüzdelik dilimle göstereyim. Paydaları eşit olmalı ki ona göre yorum yapabileyim. Burayı yirmi ile çarpıyorum. Ne oldu arkadaşlar? kırk bölü yüz. Burası da kırk bölü yüz. Bu ıhlamur. Bu da zencefil.
Şimdi iki yüz on yedi gram e, ıhlamur kullanıyorsa diyor. Şimdi normalde otuz beşe kırk kullanıyor arkadaşlar. iki yüz on yediye kaç kullanacak diye bana soruyor. Yapmamız gereken işlem bu. Şimdi burada şöyle bir işlem yapacağız arkadaşlar. otuz beş ile kırkı bir sadeleştireceğiz arkadaşlar. Burada bir sayılar arasında bir kat hesabı yapıyoruz. otuz beşi beşe bölersek eğer burası yedi olur. kırkı da beşe bölersek burası sekiz olur. Şimdi ben yedi ile kaçı çarparsam iki yüz on yedi oluyor. Buraya bakalım. iki yüz on yediyi yediye bölersek yirmi birin içinde yedi üç kere var. yedi kere üç yirmi bir. yediyi indirdim. otuz bir kere var. Bunu otuz bir ile çarptı. Şimdi sekizi de otuz bir ile çarpacağım. Çarpı sekiz. Burası sekiz. sekiz kere üç yirmi dört. iki yüz kırk sekiz çıktı arkadaşlar. iki yüz kırk sekiz gram zencefil olmalı. Emre öğretmen beşinci sınıf öğrencileri için derste bir etkinlik hazırlamıştır. Bu etkinlikte küplerin her yüzeyine farklı kesir, ondalık ve yüzdelik gösterimler yazmıştır. Her öğrencinin de farklı üç tane küpü rastgele atıp üst yüzlerine gelen ifadeleri küçükten büyüğe doğru sıralamasını istemiştir. Gökay yönergeleri yanlış anlamış ve küpleri attıktan sonra üst yüzlerine gelen ifadeleri büyükten küçüğe doğru sıralamıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Gökay'ın küplerinin görünümü olabilir? Bakalım şimdi. A şıkkına bakalım. Burası üç bölü on. Burası bir bölü iki. Paydasını on yaparsak onda beş olur. Yarım. Burası yetmiş beş bölü yüz arkadaşlar. yetmiş beş bölü yüz yazacağım. Bunların paydasını yüz yapacağım. Burası sıfır ekleyerek ne yapıyorum? Genişletiyorum. Bir tane buraya ekliyorum. Bir tane buraya ekliyorum. Şimdi Gökay ne yapmıştı? Büyükten küçüğe doğru sıralamıştı. otuz, elli, yetmiş beş. Bu küçükten büyüğe doğru olur arkadaşlar. Yani Adana değil. Yeşile gelelim. Ceyhan'a gelelim. kırk sekiz bölü yüz. yirmi yedi bölü yüz. üç bölü beşi de paydası yüz olacak şekilde yazalım. yirmi ile genişlete-, genişletelim. altmış bölü yüz. Burası ne küçükten büyüğe ne büyükten küçüğe herhangi bir sıralama yapılmamış. Rastgele konulmuş arkadaşlar. yedi bölü onu yetmiş bölü yüz diye yazdım. kırk beş bölü yüz. Burası da kırk iki bölü yüz. En büyük yetmiş, sonra kırk beş, sonra kırk iki. Evet, burası büyükten küçüğe doğru sıralanmış. Biz Denizli şıkkına da bakalım. bir bölü iki elli bölü yüzdür. Yarısı seksen beş bölü yüz. Burası da seksen bölü yüzdür. Yine burası da karışık. Ne büyükten küçüğe ne küçükten büyüğe herhangi bir sıralama yapılmamış. Cevabımız Bursa.
Bir yayın evinin hazırladığı bir soru bankasında Türkçe, matematik ve fen bilimleri branşlarından görsellerde verildiği kadar soru bulunmaktadır. Bu soru bankasında bulunan fen bilimleri soru sayısı matematik soru sayısının yüzde altmışı kadardır diyor. Şimdi bunu hemen yazacağım. Bu soru bankasında bulunan fen bilimleri, fen bilimleri matematiğin yüzde altmışı kadardır. yüz yirminin yüzde altmışını hesaplayacağım. yüz yirmiyi e, yüze böleceğim. Ama iki tane sıfır olmadığı için olmuyor. O yüzden önce altmış ile çarpalım. altmış ile çarpalım. on iki ile altıyı çarpacağım. altı kere iki on iki, yetmiş iki, iki tane sıfır koydum. Sonra yüze böleceğim arkadaşlar. Kaç yaptı? yetmiş iki. Şurada yetmiş iki yazıyormuş. Sonra ne diyor bana? Yasin aldığı bu soru bankasının sadece Türkçe sorularının üçte ikisini çözmüştür. Buna göre Yasin aldığı bu soru bankasının Türkçe sorularından kaç tanesini çözmemiştir diyor. Şimdi toplamda üç yüz tane soru var. yüz yirmi matematik, yetmiş iki fen bilimleri olduğuna göre yüz doksan iki tane toplam soru var. üç yüzden çıkartırsam Türkçeleri bulurum. Hemen çıkartalım. ondan iki çıktı, sekiz kaldı. Burası yirmi dokuzdan on dokuz çıktı, on oldu. Burası da ne oldu arkadaşlar? yüz sekiz. Şimdi bunun üçte ikisini çözmüş. yüz sekizin üçte ikisini hesaplıyorum. yüz sekiz bölü üç, üç kere üç dokuz, on sekiz, otuz altı çıktı. Şuraya on sekiz sıfır yapalım. Sonra bunu iki ile çarpacağım. yetmiş iki. Bu çözülenler. Bize çözülmeyenleri soruyor. yüz sekizden yetmiş ikiyi çıkartıyorum. altı, otuz altı arkadaşlar çözülmeyen. Aslında üçte ikisi çözüldüyse üçte biri de çözülmemiştir. Direkt üçe bölündüğünde de şuradaki sonuçtan da gidebilirdik arkadaşlar. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Bakalım. Şimdi burası elli bölü yüz. Şöyle yazdım. elli bölü yüz. Burası sıfır altı, yanına bir tane sıfır atarsam altmış bölü yüz olur. elli altıdan küçük değildir altmış. Adana gitti. Burası kırk iki bölü yüz. Burası altmış bir bölü yüz. iki bölü beşi de yirmi ile genişletirsem ne olacak? kırk bölü yüz arkadaşlar. kırk da altmış birden büyük değil. Bursa da gitti. Burası yirmi üç bölü yüz. yüzde dört diyor. yüzde dört. yirmi üç dörtten arkadaşlar küçük değildir. Bu da gitti. Cevabımız Ceyhan. Biz yine de işlemlerini yapalım. yirmi beş ile genişletiyorum. yirmi beş bölü yüz. otuz bölü yüz. Burası da kırk yedi bölü yüz arkadaşlar. Ceyhan. Evet, dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.